Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Behçet abinin e, çileklerine reçel yapacağız. Topladığımız çileklerine beraber reçel yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi çileklerimizi tane tane ayıklayacağız.
Kim ayıklıyor?
Babam.
Ayıklıyor.
Evet.
Baba. Çilekler nereden aldık?
Behçet abinin şeyinden, bahçesinden değil mi?
Organik bahçesinden, evet. Müthiş. bin iki yüz rakımda The Her Şey kanalında bahsetmiştim arkadaşlar. bin iki yüz rakımda çilekler müthiş lezzetli yetişmiş.
O zaman biz ayıklayıp gelelim. İkiye böleceğim şimdi.
Tamam.
Böyle.
Niçin ikiye bölüyorsun?
Niçin ben de bilmiyorum.
Büyük olanlar ikiye bölüyoruz değil mi?
Büyük mü? Evet. Hangisi bu mesela?
Çilekler. Tamam. Biz bunları böldükten sonra yine dönelim değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir burada yaptığımız, güzelce duruladığımız çilekleri şimdi libe libe doğradık ve şimdi de bir kilo yaklaşık şeyi tenceremize, çileği tenceremize koyuyoruz. Ay. Şuradan şöyle.
Tamam. Sonra ne yapıyoruz? İnci.
Ardından bir, bir bardak şeker.
Bir bardak mı sadece?
Ha, bir su bardağı.
Sadece
Bir su bardağı şekeri.
dört tane su var daha. Bir tane daha doldururuz.
Tamam.
Hayır. Dört tane daha. Üç tane daha. Doldur kızım. Tamam. Doldurduktan sonra
Arkadaşlar e, şekerimizin pancar şekeri olmasına dikkat edelim. Çünkü internette hep kimyasal maddeler kullanıyorlar. Şimdi <laughs> bunu evet, evet.
bunu bir gün bekleteceğiz. Değil mi? Sabaha kadar bekleyeceğiz. Sonra ocağımıza koyacağız. Tamam.
Hı hı. Bay bay.
Yarın görüşürüz. Çok iyi. Ne yapıyorsun ki İnci?
Ateşim gitti.
Muhteşem rengi köpürmüş. Aferin kızım sana. Maşallah becerikli kızım ben.
Kaçtı mı?
Dur kızım.
Şimdi gördüğünüz gibi e, tam bir reçel kıvamına geldi. Çok güzel oldu. Evet. Pişirmiş, pişirmiş olduğumuz reçelimiz gördüğünüz gibi böyle bir kıvama aldı. Dinlendirdik. Böyle bir kavanozumuza da boşaltacağız şimdi. Ben o zaman boşaltıp geleyim. Yapmış olduğumuz reçelimizle güzel kıvamı aldığı için, tam bir reçel kıvamını aldığı için kavanozumuza boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi <laughs> yarı kalan bölümümüzü gördü <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar yapmış olduğumuz reçelimizi kavanozumuza kavanozumuza koyduk. Efsane, siz de deneyebilirsiniz. Tadı çok tatlı. Ee, çok güzel. Deneyebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve benden bildirim almayı unutmayın. Görüşürüz.